Merhaba çocuklar. Özel gereksinimli arkadaşlarımız için sizlere eğitici ve öğretici etkinlikler hazırladık. Hazır mısınız? Haydi o zaman hep beraber başlayalım.
Çocuklar, daha önce özel gereksinimleri olan bir bireyle tanıştınız mı? Bunu anlamak için önce özel gereksinimin ne demek olduğunu bilmemiz gerekir. Doğuştan ya da sonradan ortaya çıkan hastalıklar ya da kazalar sonucu oluşan sakatlıklar sebebiyle hayatın birçok alanında kısıtlanan, engellerle karşılaşan bireylere özel gereksinim gerektiren kişiler deriz.
Çocuklar, biliyor musunuz? Özel gereksinimi olan bireyler var. Ve bunların hakları var. Hadi gelin hep birlikte öğrenelim.
Merhaba çocuklar. Hizmete alınmada görevin gerektirdiği niteliklerden başka hiçbir ayrım gözetilemez.
Çalışma herkesin hakkı ve ödevidir.
Çocuklar, iletişim hepimizin hakkı.
Özel gereksinimli bireylerin toplu ulaşımı indirimli kullanma hakları vardır.
Özel gereksinimi olan bireyler çalışma şartları bakımından özel olarak korunurlar.
Hiçbir sebeple özel gereksinimli bireylerin eğitim alması engellenemez. Özel gereksinimi olan herkese farklılıkları dikkate alınarak özel gereksinimi olmayanlarla eşit eğitim verilir.
Çocuklar, fotoğrafta ne görüyoruz? Tekerlekli sandalye üzerinde olan bir birey değil mi? Kas ve iskelet sisteminde yetersizliği olan, yani bedensel gereksinimi olan bireyler tekerlekli sandalye ve benzeri araçlarla hayatlarını kolaylaştırırlar. Peki, siz hiç kabartma alfabeyle yazı yazmayı denediniz mi? Bu fotoğraftaki gibi gözlerinde görme bozukluğu olan veya hiç görememe problemi olan bireylere görme gereksinimli bireyler deriz. Şimdi bu fotoğrafa bakalım. Bu fotoğrafta çocuğun kulağının arkasında ne takılı bilen var mı? Peki, ben söyleyeyim. Bu işitme cihazı. Yani kulaklarında işitme problemi olan bireyler takıyor. Biz bu bireylere işitme gereksinimli olan bireyler diyoruz.
Merhaba çocuklar. Ben size işaret dilinden bahsetmek istiyorum. Peki, işaret dili nedir? Daha önce hiç duydunuz mu? İşaret dili, işitme veya konuşma gibi özel gereksinimi olan bireylerin aralarında iletişim kurabilmek için el hareketlerini, yüz mimiklerini ve vücut dillerini kullanarak oluşturdukları sessiz ve görsel bir dildir. Haydi gelin şimdi hep birlikte örneklerine bakalım.
Çocuklar, şimdi hep birlikte bir şarkı dinlemeye ne dersiniz?
Merhaba çocuklar. Benimle işaret dili öğrenmeye var mısınız? O zaman hadi hep birlikte Anneni Seviyorsan Alkışla şarkısını işaret diliyle söyleyelim. Hazır mıyız? Hadi başlayalım. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Kardeşini seviyorsan alkışla. Aileni seviyorsan alkışla. Kardeşini, aileni, aileni, kardeşini seviyorsan hep alkışla. Dedeni seviyorsan alkışla. Nineni seviyorsan alkışla. Dedeni, nineni, nineni, dedeni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Aferin. Hadi bir de kendinizi alkışlayın.
Merhaba çocuklar. Hepimiz resim çiziyoruz değil mi? Peki, hiç gözleriniz kapalı resim çizmeyi denediniz mi? Denemediniz mi? O zaman gözlerimiz kapalı bir şekilde resim çizdiğimizi hayal edelim. Birazcık zor olurdu değil mi? Ama Eşref Armağan gözleri görmeden çok güzel resimler çizebiliyor. Peki bunu nasıl mı yapıyor? Hadi gelin birlikte bakalım. Çocuklar, biliyor musunuz? Görmeden resim yapılabildiği gibi ellerimizi kullanmadan da resim yapabiliriz. Nasıl mı? Ayşe Işık gibi. Çünkü o ayaklarıyla resim çizerek çok güzel başarılara imza atmıştır. Peki çocuklar, sizce görmeden bir müzik aleti çalabilmek mümkün mü? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Görmeden resim çizilebildiği gibi görmeden müzik aleti de çalınabilir. Bunun en güzel örneği ise Aşık Veysel. Aşık Veysel görmeden bağlama çalabiliyordu.
Çocuklar, şimdi sizi bedensel engeli olan bir abla ile tanıştırmak istiyorum. Sizin için kendinden bahsettiği çok tatlı bir video hazırlamış. Hadi hemen videoyu izleyelim.
İsminiz neydi?
Gülay Çoban.
Kaç yaşındasınız Gülay Hanım?
1982 doğumluyum.
38 yaşındasınız yani.
Evet, 38 yaşındayım.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Engelinizin size ne gibi zorlukları oluyor?
Tabii ki engelimin bayağı zorlukları oldu. Dışarıda mesela eskiden çok rahat gezme imkanım hiç olmadı küçüklüğümde. Akülü arabalar yoktu. Manuel arabalarda çok fazla bir yere gidilip gelinmiyordu. Yani genelde hep sırtta taşınmak zorunda kalmıştım. O da benim için çok zor oluyordu ve taşıyan insan için de çok zor oluyordu. Ama şimdi yani bayağı bir kendimi geliştirmeye başladım. Bir hocamız vardı. Bize el sanatları kursuna yazıldım. Onları öğretti. Onları gördükçe, onlarla konuştukça kendimi daha iyi ifade etmeye başladım. Ve daha iyi gezmeye başladım.
Kendi kişisel bakımlarınızı kendiniz mi yapıyorsunuz yoksa yardım alıyor musunuz?
Yani çoğunu kendim yapıyorum, evet. Kişisel bakımlarımı kendim yapıyorum diyebilirim.
Peki size bu engelinizin size kattığı en güzel şey ne sizce?
Bence bana kattığı, yani hayatı her türlü sevmek gerektiğini anladım ben yani. Şimdi şöyle bir şey var. Doğuştan engelli olmak farklı. Bir de sonradan engelli olan arkadaşlarla da tanışınca onlar için daha zor olduğunu fark ettim. Yani ben doğuştan engelli olduğum için üzülüyordum mesela, hani yürüyemediğim için falan. Ama daha sonra onları görünce yani belki de daha iyi oldu diye düşündüm. Bilmiyorum ama yani her şekilde hayatın yaşamaya değer olduğunu hissediyorum yani.
Peki bize yaptığınız etkinlikleri anlatabilir misiniz?
İşte yaptığım etkinlik, yani daha önceden köy hayatım olduğu için çok fazla etkinliğim olmamıştı. Ama Bodrum'a taşındığımda el sanatları kursuna gittim. Orada açılışlarımız oluyordu, oralara katılıyorduk. Kermeslerimiz oluyordu, kermeslere gidiyordum. Ve el sanatları becerileri yapıyorduk. Tuvaller yapıyorduk, boyamalar yapıyorduk. Çok güzeldi, eğlenceliydi. Buralarda da gene şu an İzmir'deyim ve İzmir'de de gene yani olduğunca faaliyetlere katılmaya çalışıyorum. Mutluyum yani böyle.
Peki teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir videoydu değil mi? Şimdi de Gülay ablamızın yaptığı çalışmalara, katıldıkları etkinliklere bakalım.
Merhaba çocuklar. Bugün size ailenizle oynayabileceğiniz birkaç oyundan bahsetmek istiyorum. Daha önce hiç körebe oynadınız mı? Ya da gözlerinizi kapatıp farklı bir oyun oynadınız mı? Hiçbir şey görmeden oyun arkadaşınızı bulmak sizce de çok heyecan verici değil mi? Peki çocuklar, hiç konuşmadan karşı tarafa bir şeyler anlatmaya çalıştınız mı? Bu kimimize göre zor, kimimize göre çok eğlenceli olabilir. Görmeden, koklamadan, tatmadan, duymadan, sadece dokunarak bir şeyler bulabilir miyiz? Bu oyunları oynayarak hem eğlenebiliriz hem de özel gereksinimi olan arkadaşlarımızın neler hissettiklerini anlayabiliriz.
Merhaba çocuklar. Bugün görme yetersizliği olan arkadaşlarımız için çok eğlenceli ve faydalı olduğunu düşündüğüm bir etkinlik hazırladım. Etkinliğimizin adı Doku Halısı. Haydi gelin hep beraber başlayalım. Evimizdeki farklı malzemeleri değerlendirebiliriz. Ben etkinliğim için bu malzemeleri kullandım. Mukavva, bir parça süs, makas, yapıştırıcı, kumaş parçası, keçe, kuru bakliyat, bulaşık teli, ip, tef demiri ve pomponlar. Öncelikle mukavvamın etrafını süs ile çerçeveledim. Ve sırasıyla elimdeki malzemeleri düzgün bir şekilde yerleştirerek yapıştırıcı yardımıyla yapıştırdım. Böylelikle farklı dokuları bir araya getirmiş oldum. Görme yetersizliği olan arkadaşlarımız yaptığımız doku halısına dokunarak farklı dokuları keşfetmiş olacak. Böylelikle hem dokuları öğrenmiş hem de eğlenmiş olacak. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hepinize iyi çalışmalar.